Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel saç maskesi yapacağız. Hem belki çoğu, çoğunuz görmemiştir bu maskeyi, bilmiyorsunuzdur. Hem çok güzel bir maske hem de etkili. Eğer ki saçınız boyadan yıpranmışsa ya da saçınız geç uzuyorsa, hani saç küsmesi derler ya, eğer onu yaşıyorsanız bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bütün saç sorununa tek maske demek çok da yanlış olmaz arkadaşlar. Bu maske hem saçınızı yumuşacık yapıyor, hem gürleştiriyor, hem de saçınızın uzamasını da sağlıyor. Yani saçınızı onarıyor arkadaşlar. Şimdi malzemeleri söyleyeyim ben arkadaşlar sizlerle birlikte. Hatta yapım aşamasına göre sıra sıra gidelim. Çünkü hepsi birlikte karışabilecek bir şey değil. Sırasına göre gitmesi gereken malzemeler var burada arkadaşlar. iki yemek kaşığı buğday nişastası var arkadaşlar. Onu buraya döküyorum. Ben tam iki yemek kaşığı kadar koydum zaten. Bir, bir su bardağı temiz su olması lazım arkadaşlar. Bunları on on beş dakika kadar kaynatacağım ocakta. Size de göstereceğim hatta. Şimdi istiyorsanız hemen yap-, yapım aşamasına geçelim, birlikte sizlerle yapalım. Arkadaşlar ocaktan e, alırken böyle bir kaba aktarmak istemedim. Size de göstermek istedim. Böyle aynı muhallebi gibi değişik bir kıvamı var. Aynı bu şekilde olacak sizin de, e, siz de yapacaksınız eğer. Bunu alıyoruz bir güzel. Hepsini karıştıralım. Şimdi normalde şöyle göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı kullanacaksınız. Benimki katıydı, sıcaktan erimiş, hava sıcak olduğu için. Bir yemek kaşığı kadar da, çok tepeleme olmasına gerek yok arkadaşlar. Döküyoruz. Bir de herhangi bir saç kremi olabilir. Markası falan hiç fark etmez. Onu da döküyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi banyo yapıyoruz, saçımıza saç kremi falan kullanıyoruz ya. Sadece o yetmiyor arkadaşlar. Ekstra bakım gerekiyor. Çünkü saçlara her yani aldığımız saç kremi de saçımıza uygun olmuyor. Şimdi bunları bir güzelce karıştırıyoruz. Ben karıştırıyorum hepsini. Eğer saçınız çok kuruysa, kepek falan oluyorsa arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tüm saç sorunlarına birebir. Yani hani sadece saç kuruluğu falan değil yani. Saç, saçınızı da uzatır ayrıca arkadaşlar. Çok sıcakken kafanıza uygulamayın. Soğumasını, ılımasını bekleyin. Böyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Hatta şunları şöyle alayım buradan. Size de göstereyim şu kaptan. Buradan belli olmayabilir. O yüzden buradan göstermek istiyorum sizlere.
Bunu nasıl uygulayacaksınız onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu haftada iki ya da üç kez uygulayabilirsiniz. Ama şöyle, banyo yapmadan yarım saat önce bunu saçınıza uygulayacaksınız. Sonra ılık suyla banyo yapın arkadaşlar. Ne sıcak ne soğuk. Ilık suyla banyo yapacaksınız. Bunu saçınıza sürdükten sonra. Ee, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer ki e, saçınızda hani çok problem falan varsa bunu haftada dört kez yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Saçınıza herhangi bir yan etki yapmaz. Çünkü doğal yani yaptıklarımız. Herhangi bir alerji durumu falan da olmaz. Onu da söyleyeyim ben sizlere arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim size de. Saçınızı önce saç dibinize sürün. Sonra saç uçlarınıza kadar e, şey yapabilirsiniz, sürebilirsiniz arkadaşlar. Fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Kıvamını gördünüz böyle. Jöle gibi değişik bir kıvamı var. Arkadaşlar birkaç bir şey ilave daha etmek istiyorum sizler için. Şöyle söyleyeyim. Bu normalde kısa saçlılara yeter, artar bile. Eğer ki artarsa dolapta muhafaza edebilirsiniz. Kullanacağınız zaman tekrar bir karıştırırsınız. İstiyorsanız biraz da yağ ilave edebilirsiniz. Bunlar zeytinyağı olur, susam yağı, argan yağı, hindistan cevizi yağı. Hangisini tercih ederseniz. Ee, şöyle söyleyeyim. Banyodan e, çıktıktan sonra eğer ki zaten saç kremi kullanıyorsanız şöyle söyleyeyim, e, saç uçlarınız hala kuru kalıyorsa ve kafanızda e, kepek oluşuyorsa demek ki hala yetmiyor, yetmediğini gösteriyor ve e, yağ kullanabilirsiniz. Güzel kokulu. Mesela Hindistan cevizi yağının kokusunu seviyorum ben. Çok az saçınızı yağlandırmayacak bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, eğer ki Hindistan cevizi yağınız yoksa bunu yapamaz mıyım derseniz hayır, yapabilirsiniz. Zeytinyağı kullanabilirsiniz. Susam yağı kullanabilirsiniz. Kayısı yağı da çok iyi geliyor saç arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani eğer ki sormak istediğiniz zaten soru olursa yorum kısmına yazarsınız. Ben size her türlü destek olurum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, güzellikle kalın, hoşça kalın.